Evet, bugün araba öğrenmemin 5. dersi mi? 4. dersi mi? Galiba 4. 1, 2 yayınladım. Bir kurgusu yapılacak. Evet, 4. 4. dersindeyiz. Bugün artık kaldırıp durdurmayı, yok kaldırmayı biliyorum iyi. Ama durdurma konusunda hala aşırı iyi değilim. Debriyaj bir yavaş yavaş fren, sonra bir anda debriyaj fren boşal falan, o kısımlar biraz karışıyor, onu tutmam lazım. Bir de geçen sefer dönüp dönüp ışıklardan, küçük arabaların olduğu yerlerden geçmiştim. Sanırım onu ilerletiyor olacağım. Bayağı güneşli hava. Güzel. Spor ayakkabılarımı giydim. Umarım geçen iki sefer botlarımla kullandığım için hissiyatım karışmaz. Daha az ya da daha çok basmam gerektiğiyle ilgili. Bunun dışında sanayiye gidiyoruz gene. Çiğli mi burası? Çiğli sanayi.
O da organize sanayi.
Adı organize sanayi. Ama hepsinin adı organize sanayi. Bursa'da da var organize sanayi. İlçe isimlerine göre söyleniyor sanki. Birinci, ikinci deniyor ya da her neyse işte. Böyle. Bakalım bu sefer daha sakin kullanacağım gibi bir his var içimde. Gözüm.
Senin kendine göre ayarlaman lazım da şu an benim görmem daha iyi.
Evet, koltuğumu ayarlıyorum. Evet, gözlüğümü takacaktım, ayağımı aldım çünkü. Şey yapamıyorum. Göremiyorum ya. Net. Hop. Evet, dünyam aydınlandı. Hop bir iki. Şimdi ayağım biraz daha gerideyim hala. Tamam. Botlarım var diye bak daha gerideymişim. Yanlışlıkla gaza bastım. Pardon. Hazırım. Debriyaj. Şunu
El frenini indireceksin.
gaza onu bastım. İndirdim. Devre dışı. Debriyaj. Aşkım onu ağzı açık öyle bir yerlere koymasaydın içindekiler devrilirse bilemem.
Düşecekler.
Tamam. Başlıyorum. Ben çok basma.
Sol kontrol ettin mi? Gelen giden var mı?
Hayır etmedim. Köpek var şimdi yani.
Çünkü sola doğru gireceksin ya.
Evet, doğru dedin. Ortalıyorum.
Ayağın niye debriyajda hala?
Debriyajda değil de şeyde. Birazcık çok ileri almışım koltuğumu. Bir tık daha geride olması gerekiyormuş ayarlarım durunca. Araba bağırıyor. Ay.
Yumuşak yapman lazım.
Okey.
O sallantının olması için.
2'deyim.
Zaten ilk kaldırırken kadar kasılma yani. Birden kaldırdıktan sonra vites geçirmeleri daha tek tek yapabilirsin.
Okey. 3'e geçireyim mi? Yol var mıydı burada?
Geçir biraz hızlı.
3'ün yerini unuttum.
Yavaşla.
Debriyaj. Ah. Debriyajdan bayağı mı hızlı çekiyorum acaba? Ondan mı oluyor?
Hmm. Ya da çok kasıyorsun, çok böyle şey yapıyorsun. Çekiyorsun, koyuyorsun, çekiyorsun, koyuyorsun.
Şimdi yavaşlayacağım. Ayağımı gazdan çektim. Ama tam durmayacağım değil mi? Döneceğim sadece.
Yavaşla şimdi.
Yavaşladım.
Yavaşla, yavaşla, yavaşla. Yavaş durman lazım artık böyle.
Yavaşladım. Dönmeyeceğim mi?
Döneceksin de vites geçirseydik. Üçüncü viteste dönülmez böyle. Bak araba ne oldu gördün mü? Şunu ikiye al.
Ne oldu? Görmedim.
Tı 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 yapıyor ya işte.
Ha. 2'ye aldım. Ha, bunu yapıyor. Şimdi anladım. Her dönüşte
Ondan ya birde döneceksin ya da maksimum ikide döneceksin. Üçüncü viteste öyle virajda U çekilmez yani.
anladım, tamam. Gidiyorum. 2'ye geçireyim mi?
İkide de atamıyorum.
Doğru. Arkamda araba yok. 3'e geçireyim mi?
Geçir.
Bu sefer yaptım bak tıklatmadan. Ayağımı sert çekiyormuşum gerçekten debriyajdan. O yüzden öyle oluyormuş.
Arabanın suçu değildir zaten.
<laughs> Teşekkürler. Böyle gideyim mi?
Döneceğiz. İkiye düşür bak. Üçte dönemezsin.
2'ye. Ay, gene hızlı çektim. Yavaşlıyorum. Yavaşladım.
Döndür bir direksiyonu döndür.
Döndürdüm. Şu taraf benim de.
Bas gaza artık ya. Araba duracak yoksa.
Bastım. Oo, yumuş yaptım. Şurada sanki 4 yol ağzı vardı. O yüzden 2'de gideyim. Yok, aslında geçirebilirim bence. Geçireyim mi 3'e?
Geçir.
Orada yavaşlarım. Elim 3'e geçirmeye alıştı. Bir de debriyajdan ayağımı hızlı çekmemeyi öğrensem daha iyi olur. Hop. Hop. Buradan ben süremem, sen süreceksin.
Emin misin?
Eminim aşkım. Şu an ilk oturdum ya.
Tamam, sağa doğru yanaş.
Yanaştım.
Bir saniye. İstediğin zaman durabilirsin.
Yavaşlıyorum. Tamam. Yavaşladım. Debriyaj. Fren.
Sert yapman gerekiyor.
Tamam. Boşa aldım. El freni çektim. Tebrikler.
İnerken dikkat et bir şey geliyor mu diye.
Tamam. Hop.
Dur şimdi artık arkama yaslanarak bir kullanmak istiyorum. Ama ayaklarım yetişiyor mu? Yetişiyor. Tamam. Şimdi frene bastım. Bunu indirdim. Debriyaj.
Aferin, sola dön.
Kaldırdım. Tamam.
Aynaya bak, sola nerede?
Evet baktım. Doğru dedim. Burada biraz yavaş gidiyorum. Ayağımı çekerek. Çünkü dört yol. Araba.
Sakin ol. Şöyle sola doğru.
Üçe geçirmeyeceğim çünkü dönerken bir daha ikiye geçirmek istemiyorum. Böyle mi devam edecek benim şey hayatım? Sürücülük.
Ya rotayı değiştiririz. Sola dön.
Hayır öyle demedim şey. Yani dönerken aşağı böyle miydi?
Sinyal. Ha, o fabrikaya giriyor. Tamam, sen devam et.
Hı.
Yok, o sinyal veriyor dedim. Öndekinin sinyalini görürsen adamın yapacağı bir sonraki hamleyi bilirsin.
Ha, doğru.
Dön. Böyle çok şey yapıyorsun.
Ne?
Direksiyonla birlikte dönüyorsun falan, öyle bir şey değil bu. O yüzden de ayarsız oluyorsun. Çok oynak bir şey zaten. Yeni bir araba. Hafif şöyle yaptın mı döner. Senin onunla birlikte dönmene falan gerek yok.
Ama kestiremiyorum. Sanki çok dönüp çarpacakmışım gibi geliyor. Ya da az dönüp sürtünecekmişim gibi falan. Yolda gene zikzak gidiyorum evet fark et.
Böyle böyle gidiyorsun. Öyle zikzak gitme.
Ama kayıyor sanki ben
Hafif hafif hızını düşür.
düşürdüm. Ayağımı çektim gazdan.
Bu sefer sağa dönelim buradan, değişiklik olsun.
Tamam. Üçte mi vites?
Mesela debriyaj fren yap burada.
Üçte vites bir saniye. Debriyaj fren.
Burada debriyaj fren yap. Yavaş yavaş ama çat diye durma. Debriyaj fren. Tamam, böyle herhalde.
Hı.
Çok erken durdun ama sonra biri geçirip devam edebilirsin.
Hı.
Virajı daha sakin dönmek için normalde durmana gerek yok bunları yaparken ama.
Evet ben de durmam diye düşünmüştüm. İkiye geçirmeyi planlıyordum. Sen debriyaj fren dedin. Okey direksiyonla birlikte dönmedim.
Ya aslında bir de dönmen sağ olan. Tamam. Hızını ikiye geçirirsin.
Hı,
Arkadan araba geliyor. Panik yapma yani.
panik yapmıyorum.
Takılsın.
Üçe geçireceğim biraz hızlanıp. Köpek varmış. <gasps> Aşkım. Taş sanmıştım onu.
Köpek ya ne taşı.
Vallahi. Çok üzülürdüm bacağın falan üstünden geçsem.
Kırmızı ışıkta dur.
Tamam.
Hafif sağa yanaşıp sağa döneceğiz biz.
Tamam. Ay. Bastım.
Işığın orada dursan yeter. Böyle panik yapmadan ayarla işte.
Tamam, yavaş yavaş yavaş.
Ben biraz düşürdüm yoksa sağdan kaldırmaya
Debriyaj fren. Durdum.
Boşalmadım.
Alacaktım.
Almadım. Bak istop ettim.
İstop ettirdim.
Dörde almaya çalıştım.
Ha.
Boşal tekrar çalıştır.
Boşaldım.
Tam çalıştır.
Çalıştırdım. Neye basıyordum? Debriyaja. Araba söylüyor.
Sağa sinyal ver.
Sol. Ha, sağ doğru.
Tamam. Dur şu geçsin. Kaldır şimdi yavaş yavaş. Sağa doğru sağdan devam edeceğiz.
Tamam. Aa, niye kaldıramadım?
Sağ sağ sağ. Kaldırdın da işte o ayarını iyi tutturamazsan öyle olur.
Evet.
İkiye geçir.
Geçirdim mi? Geçirdim.
Bu arabanın çıktığı yerden döneceğiz tekrar, ona göre ayarla kendini.
Tamam. İkideyken dönebilir miyim? Bire mi atayım?
İkiyeyken dönersin ama birde dönsen, birde dönsen senin için daha iyi olur.
Bire atayım istersen. Sinyal.
Sağa var. Buradan değil bu arada, sokaktan döneceğiz.
Ha. Araba sanki buradan çıktı gibi gelmişti ama.
Araba oraya girdi de biz oraya
Veriyorum sinyal.
ver.
Bire mi alayım? Yol nerede ya? Döneceğimiz yol.
İki de olur.
Yolu görmüyorum ya.
Şurası ya, şu kavşak
Ha.
var biraz daha.
Çok erken vermişim sinyal o zaman.
Şu an işte. Çok hızlandı mesela, araba 3'e geçmek istiyor. O yüzden ayarlasın.
Hı.
Zaten döneceksin. Hızlanmana gerek yok.
Tamam.
Şu anda çok yavaş oldu. Orada.
Nereye? Sağa mı döneceğim?
Evet.
Dönüyorum.
Dön. Tam sağa.
Hı. Araba 3'e mi geçmek istiyor? Evet.
Yavaş.
Şimdi ne yapmaya çalışacağım biliyor musun? Arabayı 2'ye geçirip döndürmeye çalışacağım.
Geçir şimdi 2'ye mesela, hızını düşürdün, geçirebilirsin 2'ye.
Ha, düşüreyim. Şu an düşüreyim.
Hı. Hayır, düşürdün zaten.
Ama ben oraya gelince düşürmek istemiştim ki şey yapayım diye. Dur neyse, konuşurken kafam karışıyor.
Sen
Refleksim otursun diye. Dönerken geçirmeyi tam şey yapamıyorum ya çünkü.
Sen bilirsin.
Neyse geçirdim zaten artık. Şu an döneyim, bir dahaki sefer öyle yaparım. Şurada 3'e geçiririm. Sonra 2'ye geçirip U çekerim. Dönüyorum.
Tamam, 2'deyim. Burada 4 yol yoktu galiba. 3'e geçiriyorum zaten. Ayağımı debriyajdan yavaş çekmeyi öğrendim. Bak artık tıklamıyorum şey yaparken, vites geçirirken.
Bravo.
<laughs> Şimdi böyle 3'te gidiyorum. Aynama bakıyorum.
Bu sefer U çekelim de.
Öyle yapacağım. Oraya gelince de ben bir konuşturma, oraya gelince şey yapmayı unutmayayım.
U çekeceğimiz için 1'e geçir. 2'de zor olur.
Tamam.
U çekmen. Direkt
3'ten 1'e nasıl geçireceğimi bilmiyorum sadece.
Fark etmez. Şu işte sol ileri.
Tamam. Tamam, yapacağım, dur. Hızımı düşürüyorum yavaş yavaş.
Komple durabilirsin yani. İlla zor kendini.
Hayır, durmak istemiyorum. Hızımı düşürüyorum. Tamam mı? 1'e geçirdim mi? Geçirdim.
Geçir. Araba geliyor olabilir ama yine de sen dur o yüzden. Dur. Tamam, gelmiyor.
Gelmiyor, gelmiyor. Oo, güzel o çektim.
Bravo.
2'ye geçeceğim. Hop. 3'e geçiyorum.
Evet.
Gözümü güneş alıyor. Başım ağrıdı kaş çatmaktan ama galiba benim de senin gibi şey, hem numaralı hem güneş gözlü olan ya da güneş gözlüklerimi numaralı almam falan gerekecek. Güneş gözlükleriyle görmüyorum çünkü.
Bence ona git şundan al işte bir tane.
İşte öyle yapacağım.
Arabanın döndüğü yerden biz de döneceğiz sonra.
Tamam. 1'e mi düşüreyim, 2'ye mi?
Sen bilirsin. Bir daha sağlıklı olur.
1'e düşüreyim. Ay biraz yavaşlayayım. Yavaş. Debriyaj.
Bu kadar erken düşürüp şey yapmana gerek yok. Şuralara
Ama sanki oraya gelince düşüremeyecekmişim gibi geliyor. Bir saniye. Niye bağırdı araba, 1'e düşürdüm?
Birinci viteste çünkü çok basmaman lazım.
Evet ama durdu basmayınca da. Neyse, evet.
Yok canım, bak durmuyor işte.
Erken şey yapmışım gerçekten. Söylediğini anladım. <laughs> Şimdi burada 2'deyim. Çünkü 4 yol var.
Akıyor maşallah.
Maşallah. Aynen. Hoşlandım hem de birazcık yavaşlıyorum çünkü. Bakayım. Okey. Gidiyorum.
Oraya da bak biraz.
Şimdi dönebilirim. Baktım. Şimdi dönebilirim gibi hissediyorum. Döneyim mi sence?
Sen bilirsin.
Galiba yeşil olacak zaten. Evet. Durmama gerek olmayacak. Yavaş yavaş gidiyorum ya. İkinci vitesteyim zaten.
Öyle yavaş gidiyorum ki ben gidene kadar ışık değişecek gibi hissediyorum.
Şöyle döneceğiz biliyor musun?
Biliyorum.
Yavaşla yavaşla biraz yavaşla çok hızlı. Yavaşla.
Ay durdum. Durdum yanlışlıkla yavaşlarken.
O adam sana yol vermek zorunda değil.
Evet değildi.
Bekliyor.
Of, duramadım çünkü o an. Evet, öyle bir şeyle karşılaşınca hemen debriyaj fren yapacağım değil mi? Üçe geçeyim.
Arkanda çok hızlı gelen bir şey yoksa duracağım.
Ne oluyor biliyor musun? Galiba durma konusunda durmayı en az yaptığımız için
Çok sağa geliyor. Kaldırıma çıkacağım.
en az o konuda gelişiyorum.
Soldan arabalar geliyor. Sağa dön.
Ha, aynenmiş. Duracağım. Durmuyorum, yeşil.
Işıklarda dur. Ben çünkü sola dönmemiz lazım. Bu kadar araba geliyorken sen paniklersin.
Tamam, duruyorum. Yavaşlıyorum. Yavaşladım. Debriyaj, fren. Arabayı boşaldım. Tamam.
İnerken
Tamam aşkım. Orası bizim U çektiğimiz yol değil mi?
galiba
Abidik. Ay.
sola doğru kaldırdı şu an.
Tamam. En önde kullanıyorum. İnsanlara hep diyordum ki neden bu kadar direksiyonun önündeler? Meğer o kadar yetişiyormuş bacak.
Bana böyle alışınca. Ha, bacağım yetmiyor.
Şimdi
Bazı insanlar daha temkinli olduğunu düşündüğü için öyle de yapıyor.
indirdim.
Boyu uzun olsa bile öyle kullanıyor.
Benim babam da öyle kullanıyor da babam 2 metre, onun alakası yoktur. Evhamdan. Hop. Tamam. Yavaş gidiyorum, araba çıkıyor. Dönecek mi? O da mı sinyal veriyor?
Daha yeni döndü.
Niye o kadar yavaş gidiyor?
Belki o da kullanmayı öğreniyordur.
Olabilir, doğru.
Evet, acelem var.
Benim mi?
Ha.
Hayır ama önümün açık olmasını seviyorum. 1'e düşüreceğim şimdi.
O da tecrübe işte.
Aynen. 1'e düşüreceğim çünkü döneceğim.
Yavaşla biraz.
Yavaşladım.
Yavaşla bebeğim.
Ha, yavaşladım.
Yavaşladım diyorsun. Asla frene basmıyorsun. Nasıl yavaş?
Ha, ayağımı gazdan çekince kendi kendine yavaşlayacağına inanıyorum çünkü ısrarla.
Hayır.
Frene basınca çok bir anda duruyor.
Yavaşlar da önünde araba varken onu bekleyemezsin sen.
Doğru dedin.
Kontrolü sende olmalı.
Bence o da kesin araba kullanmayı falan öğreniyor ya da yol arıyor. Ha. Yasal beni
Tamam geç sen ya. Sol. Beşe geçirdim bebeğim.
5'e mi geçirdim?
Üçe geçirdim.
Geçirdim.
Şimdi oldu.
Ben de diyorum o kadar basmıyorum niye öyle oldu? Dönerken 1'e geçireceğim. Döneceğim. O yolda şey yapabiliriz işte zaten artık. Gidince. Bir yemin ederim yüz kaslarım ağrıdı.
Heh.
Gözlerimi kısarak kullanmaktan.
Döneceğiz.
Yavaşladım, yavaşladım.
İkiye de geçirebilirsin.
2'ye geçirdim. Oh! Niye bir anda yanlışlıkla çok bastım? Korktum ha karşıya gireceğim diye. Kalbim küp küp atmaya başladı.
Heh.
Şimdi 3'e geçeceğim ama oraya gelince yavaşlayacağım bakalım.
Fark etmez, yavaşla. İkiye geçir tekrar.
O kadar aşırı vites değiştirmesem olmuyor mu?
Tam tersi, senin öğrenirken daha çok geçirmen lazım. Zaten öğrendikten sonra daha az geçiriyorsun.
Döneyim buradan. Aşkım çok araba var. Burada dönmek istemiyorum şu an. Ama duruyorum gerçi arabalar varken. Durayım mı?
Bak bekle. Tam dönelim. Buraya geri dönelim. Dur. Debriyaj fren yap yoksa.
Aldım.
Tamam.
Aldım boşa.
Bak şimdi biri al bir.
Dur.
Işığa uzak duruyorsun geri.
Aldım.
Hafif kaldır çok az. Işığa doğru yanaş. Hafif hafif kaldır. Tekrar duracaksın şimdi. Dur tekrar. Dur. Debriyaj fren.
Debriyaj fren.
Tamam tekrar boşa al.
Sinyal ver sola.
Verdim. Şöyle mi döneceğim?
Buraya gireceğiz bebeğim işte.
Böyle.
Evet.
En yakından.
Evet.
Doğru anlıyorum tabelanın önünden.
Hayır şöyle. Oradan dönülür mü bebeğim?
Ha, buradan. İşte onu soruyorum bebeğim.
Ya onları zaten biliyorsun sen ya.
Ah, işte inanamadım çünkü.
Bak bu araba oradan geçiyor. Sen nasıl oradan döneceksin?
İşte inanamadım o yüzden bildiğim için.
Kavşak mı? Kavşağın mantığı o değil. Sen o karşıya da gitsen böyle gitsen, sola dönsen böyle gideceksin, buraya dönsen de böyle dön. Bu kavşağı her türlü döneceksin.
<laughs> Anladım, tamam. O yüzden şoka girdim tabelanın önünden anlayınca.
Tamam bire geçir kalkıyoruz hadi. Panik yapma kaldır.
Yok, paniklik bir şeyim şu an.
Hızlanma ki çünkü tam döneceğiz.
Tamam.
Kontrol sende olsun.
Yavaşlardayım.
Az önceki gibi araba gelebilir falan.
Hı hı.
Evet.
Çok da çarpmayayım. Şöyle. Burada duracak mıyım gene?
Sol bebeğim sol.
Solda arabalar geliyor.
Geç geç. Yanıp sönüyor bu sana yol hakkı.
Ha. O yüzden bir şey yaptım, emin olamadım.
Yanıp söndü mü dikkatli geçeceksin işte.
Alabildim ki.
Benim bak ben hiç çok geçmeden bakman lazım.
<laughs> İkisini aynı anda, evet. O kadar dikkatli bakmaya çalışıyorum da aslında çok saçma, dikkat hızlıca bakmam lazım.
Sağa döneceğiz.
Düşürdüm. Hı hı. Debriyaj bir aldım. Ah, ah.
Çok hızlıyken aldım bile. Araba o yüzden boğuldu.
Hı,
İkiye alman lazım orada. Ya da biraz daha hızını düşürüp bir alman lazım.
anladım. Anladım.
Ha, ha.
Okey, tamam. İki alacağım. Bağırıyor. I've been confused. I've had so. Şimdi my heart bir
Sonra U çekeceğiz.
I'm breaking down.